Merhabalar e, Erol Hocam.
Merhaba İsmail Bey. Evet.
E, hatırlarsınız biz fizik ötesinden çok eskiden beri tanışırız. Çok fazla görüşmüyorduk ama yazışıyorduk.
Evet.
Şimdi ben e, birkaç not üzerinden çok kısa bir şöyle size sizinle bir müzakere olsun açısından dillendirmek istiyorum. Şimdi intihar aslında tüm dinlerde, hatta tüm hukukta suçtur, haramdır. Genel ilke olarak. Yani Yahudilikte de, Hristiyanlıkta da, İslam'da da yasaktır, haramdır. Hukukta da biliyorsunuz intihar suç idi, suçtur. Ancak e, bunu zaten bunun için açtım. Sanırım bin dokuz yüz altmış yedideydi. İntihar suç olmaktan çıkartılmak istendi ve bu liberal hukukun da başlangıcıdır.
Bravo.
Yani liberal hukukun intiharı suç olarak telakki etmemesi ilginç bir durum. Çünkü liberalizm, e, liberal hukuk neden intiharla ilgilensin? Şu sebeple ilgileniyordu. İntihar kişinin özel mülkiyeti olan bedenine vurgu yapıyordu. Bir, yani bedeni kişinin özel mülkiyeti diyecek kadar özel mülkiyet kavramını genişletti. İkincisi de zaten var olan seküler anlayış üzerinden dinle bağını koparmak istedi. Bunun üzerine kabul görünce liberal hukuk başladı. Bu başlangıcından dolayı da Hristiyanlık çok fazla sesini çıkaramaz oldu. Aslında Hristiyanlık da hala suçtur. Ortodoks Hristiyanlar.
Abi bazı, bazı eyaletlerde suç hala İsmail Bey.
Evet, hala suçtur.
Evet.
Tabii tabii. Yani liberal hukuku her yerde uygulayan da yok. O ayrı da. E, fakat dini anlamda da liberal hukukla ters düşmemek adına Vatikan bunu çok dillendirmese de e, bireysel anlamda ya da bölgesel anlamda aynen de söylediğiniz gibi suçtur. E, bütün dinlerde de e, ortak olmak üzere intihar edenin namazı kılınmaz, cehennemliktir. Yani Hristiyanlarda da e, şey yapılmaz. E, artık onlar cenaze namazı demeyen de ölüm ayini yapılmaz. Ama buna rağmen e, Müslümanlar da özellikle birçok intihar edeni biliriz, duyarız. Benim yakınlarımdan da intihar eden çok kişi oldu. E, biz onların cenaze namazını kılar e, ve e, hayır duada bulunuruz. Neden? Çünkü Müslüman olarak intihar eden kişiyi Allah'tan umut kesmiş olarak telakki etmeyiz de e, sorumluluğu ortadan kaldıran bir cinnet anlayışı geçirdiğini düşünürüz. Yani cinnet geçirmese intihar etmezdi deriz. E, cinnet de evet aklı başında değildi diye muamelede bulunuruz.
Yani o sırada aklı başında değildi.
Bilemeyiz. Allah bilir ama Müslüman olarak böyle bir anlayışa sahibiz ve bu hoş bir anlayıştır.
Evet. Müthiş.
Bu iki anlamda hoş bir anlayıştır. İntihar edene karşı merhamet duygusu açısından da bir de kendi açımızdan hala diretiyoruz. Diyoruz ki asla bunu kabul etmeyiz. Müslüman asla intihar etmez. Allah'tan umudunu kesmez diyoruz. Bu tarafı güçlüdür çünkü bizde. Tabi liberal hukuk intiharı serbest bırakınca beraberinde ötenaziyi de kürtajı da aynı mantıkla serbest bırakmak istedi. Yani mülkiyet benim. Ben bedenimin sahibiyim. Bu aslında başka bir açıdan özel mülkiyeti vereceğim adı altında e, varoluşçulardan hep Sartre'a değindiniz ama ben Albert Camus'un bu hususta daha etkin olduğunu düşünüyorum. Nihilist bir tavırla anlam e, kaybına, yalnızlığa uğraması otomatikmen, şimdi Sartre kanadı biraz daha vahşi kapitalizmi belki doğurabilir ama nihilizm, yani tamamen her şeyden umudunu kesme, hiçbir amaç ve gaye belirtmeme, daha böyle kamuvari bir e, algı olarak telakki edilince insanlar yalnızlaştı ve doğal olarak da bedenini kendi bedeni olarak kabul edip, özel mülkiyet olarak kabul edip buna bir son vermek istedi. Daha önceden çünkü Hristiyan da olsa o gelenek ona baskındı. Şimdi cehenneme giderim falan gibi Tanrı'ya inanmasa bile kültürel olarak o baskınlık onun üzerinde mevcut idi, mündemiç idi. İşte bu anlayış bizde otomatikmen bir algıyı doğurdu. Şimdi e, bu insan anlamı üzerinde gelişen bir anlam ki bahsettiniz postmodernde insanın merkeze alınmaması. Şimdi insanın merkeze alınmaması aslında doğal ve doğru olmakla beraber tabii Batı'nın bunu ele alış biçimi farklı. Yani insan tabiatın bir parçasıdır. Müslüman dünya görüşüne göre aslen. Tabiatın bir parçası olunca bırakın kendisine zarar vermeyi, bırakın karşısındaki insana zarar vermeyi, bir gülü koparmaz, bir ağacın dalını kırmaz. Çünkü her şey Allah'tan gelmesi hasebiyle Yaratılışın güzel olması hasebiyle onunla ünsiyet kurmaya çalışır. Lüzumsuz yere öldürmez, yani hayvanı bile incitmez, bir dalı bile kırmaz. Bu algılama biçimi maalesef Müslüman dünyada da biraz liberalleşme adına, modernite girme adına bakınca otomatikmen orada da her ne kadar batıdaki kadar artmasa da artıyor. Sebebi de işte bu insanı merkez kılan anlayışın kendisinde olduğunu düşünüyorum. Bu merkeze alma biçimi kendisini yalnızlaştırdığını düşünüyor. Aslında yalnızlık, hani derler ki Allah'a mahsustur. İnsan yalnız değildir. Aslında insan bana göre hocam, insan bizatihi yalnızdır. Yalnız doğar, yalnız ölür, yalnız haşrolunur. Tektir. Ama tabii biri, birileriyle beraberse de, hani şu öğretinin çok sosyolojide motto olmuş, insan toplumsal varlıktır ifadesinin çok makul ve mantıklı olduğunu düşünmüyorum. İnsan yalnızdır. Ama neden böyle söyleniyor? Çünkü kendi iç dünyasına, Said Hocam'ın çok güzel söylediği, Hacı Bayram'dan aldığı kendi olma meselesindeki kendi dünyasına giremiyor. Malumunuz, psikiyatristsiniz, bilirsiniz. Gündelik hayatta da çok kişi olur. Bir kişi kendisiyle baş başa kaldığında ilginç bir laf söylenir. İçine kapanma. Şimdi aslında insan eğer e, alemi suğraysa kendine döndüğünde içine kapanmaz, içine açılır. Aslında yalnız değildir, kalabalık bir ümmettir. Yani bu anlamda baktığımızda devasa bir evreni içinde taşır. Bu evrenin sahibi de Allah ise, Said Hocam'ın çok güzel söylediği gibi bu seyri sülük içerisinde aslında e, yalnızlık Allah'a mahsus değil. Allah'la beraber yoğun, kalabalık, güçlü, e, müthiş bir, muazzam bir şeydir. Ama insanın içi boşaltılınca, tabiattan koparılınca, Müslüman dünyada buna biraz teşne olunca, her ne kadar böyle olsa da belli bir zaman sonrasında bu haramlılık e, biraz es geçilebiliyor ve son nokta konulabiliyor. Acılı olan o son nokta konulabiliyor. Halbuki biz içine açılan insanlar olmalıyız. Yani kendimizle halleşerek, kendimizle halleşerek, kendi içimizdeki dünyanın e, güzelliğini, yaratılıştaki o esmanın tecellisini görerek baktığımızda e, muazzam bir duyguyla hareket eder ve tekrar dışarıya açıldığımızda, artık orada dışarı içeri yoktur da, tırnak içinde bir dışarıya açıldığımızda e, muhteşem bir e, eylem sergileme, söylem ifade etme biçimine geçeriz. Ama ne yazık ki Buradaki konuların hepsi iç içe olduğu için hızlıca atlıyorum ama sanki konular farklı gibi değil. Mesela hocam çok güzel bir şekilde gönül dedi. Gönül e, bir şerh olsun diye söylüyorum. Sait hocam çok doğru söyledi de. E, Müslüman düşünce tarihinde biliyorsunuz problematik bir şekilde akıl ile kalp ayrıştırılmış. Yani çok yanlış bir şekilde.
Kitap hiç ayırmadığı halde.
Halbuki Hazreti, evet, halbuki Hazreti Ali kalbi akul diye bir terim kullanır. Yani biz aslında kalple aklederiz. Kalp aslında aklın merkezidir. Tabii ki bu kas yığını olan, sizin de söylediğiniz gibi ak, e, kalp değil. Ne olan? Gönül olan. Bu anlamda gönülü akıl ile kalp birlikteliği olarak değerlendirebiliriz. Yani biz de gönül, akıl ile kalbin bir arada bulunuşu ve bu bulunuşla, ki bu bulunuş kelimesi vecededen gelir. Çünkü biliyorsunuz vecede aslen bulmak demek. Bu bulunuş bize mevcudiyet kazandırır. Bu mevcudiyet bize vicdan ve vecde ermemize, vicdan kazanmamıza ve vecde ermemize sebebiyet verir. İbn Arabi'nin o, o şeyi üzerinden düşünürsek. O halde aslında yapılması gereken vurgu evet merhamettir. Çok da hocam çok güzel yerinde söyleyerek böyle bir yazı da yazmıştım bir dergiye. Yani mülkiyetin temeli adaletse adaletin temeli de merhamettir diye. Evet, o merhamet duygusuyla e, oluşabilir. İşte Batı düşüncesinin bütün o dikotomileri üzerimize sindiği için akıl, vahiy, insan, tabiat, akıl, kalp gibi bir sürü dikotomiler üzerinden hala üzerimize sindiği için biz Müslüman dünyanın insanları olsak, referansımız Kur'an bile olsa içi boşaldığı için o tutamaklar hocamın dediği gibi bir ezber üzerinden kaldığı için artık bir şey ifade etmediğinden o kişi Müslüman da olsa intihar edebiliyor ya da meyledebiliyor ya da nihilistçe bir yaşama ya da belki travmatik bir yaşama girebiliyor. Bütün bunların temelinde aslında o dikotomilerin olduğunu düşünüyorum. Dikotomik algı biçiminin, yani varlığı, bilgiyi, hayatı, her şeyi parçalayan bir yapı biçiminin bizim üzerimizdeki tezahürü travmatik bir şekilde kişi bölünmesine sebebiyet verip istediğimiz kadar Kur'an, peygamber desek, hocamın Allah razı olsun çok güzel söylediği bir şekilde kendinde olmak, Resulü kendinde bulmak, vahyi kendinde bulmak, Allah'ı kendinde bulmak, kitabı kendinde bulmak şeklinde telakki etmedikten sonra her biri tarihte bir yaprak, tarihte bir şahsa dönüşecek. Ve doğal olarak da istediğimiz kadar onu tutamak haline getirelim. Aslında o tutamak elimizdeki sabun köpüğü gibi olacak.
Kendisinden kaynaklanmıyor ama. Bizim tutuş biçimimizden, yoksa haşa onlar sabun köpüğü, sabun değil. Bu ne olacak? Elimizde kayacak. Çünkü biz onu anlam hale getirmemişiz. Anlam, evet hocamın dediği gibi kişiye hastır, süreklilik arz eden bir şeydir ve insan ancak anlamla vücut bulur. Son olarak uzatmadan özür dilerim, şunu ekleyeyim. İşte bu anla, bu minvalde maneviyat terimi bana göre maddiyat teriminin dikotomisinin diğer ayağı olmak üzere kurulduğu için, bizim için demiyorum ama Batı'da genellikle böyle kurulduğu için aslında maddiyatın, materyalizm biçiminin başka bir şekli oluyor. Nitekim maneviyat adı altında verilen filmlere, ben çok film izlerim, hepsi materyalistçe, hepsi maddi bir surette. Ama maddi derken işte o e, Batı düşüncesinin madde alemi üzerinden hareket ettiği için oradaki maneviyatın mani insanın içeriğine dokunmadığı, kalbine dokunmadığı bir maneviyat oluyor. Anlık bir haleluya e, çığırtkanlığı oluyor. Anlık bir e, gönül gösterisine, sevgi gösterisine dönüyor. Ancak kişi o kalabalıktan ayrıştığı an o içindeki Kabe, gönül Kabe'si yer etmediği için, var olmadığı için, o dikotomilerle hala yaşadığı için bir an boşlukta kalıyor. Aslında kiliseler o boşluğu doldurmak için sadece var. Yoksa tek başına yok. Veya mezhepler, tarikatlar, filanlar, Batı dünyasında çok bunlar. Ama hepsi aslında maneviyatçı kesilen e, maddiyatçıdır. Bu anlamda da anlam bizim için aslında maneviyattan veya inanç, işte tabii anlam üzerinde yüklü olan e, sanki daha önemli bir vurgu ol gibi. Çünkü maneviyat dediğinizde ben sizi çok iyi anlıyorum hocam. Yüzde yüz de katılıyorum. Sizin eserlerinizi tanıyan biriyim, çalışmalarınızı okuyan biriyim, istifade eden biriyim. Hakikaten bu hazırun için söylemiyorum. İstifade edilmesi gereken biri. Ama sizin maneviyat dediğiniz toplum içerisinde aynen şöyle algılanıyor. E, belli bir retorik içerisinde, belli bir romantik yaklaşım biçimiyle alımlanılan bir e, biçime dönüşüyor ki o da materyalizmin aslında başka bir boyutu.